Sonra bir sonraki ayet-i kerimeye geçiyoruz. Burada da tabiri caizse Allah'tan istediğimiz yolun tafsilatlı bir şekilde özelliklerini zikrediyoruz. Yani biz Allah'tan nasıl bir yol istiyoruz? Veyahut da bu sırat-ı müstakim nasıl bir yoldur? Rabbimizden bunun tafsilatını talep ediyoruz. Bunun tafsilatını istiyoruz. Diyoruz ki sıratal lezîne en'amte aleyhim. Öyle bir yol ki kendisine nimet verdiklerinin yolu. Öyle bir yol ki kendisine nimet vermiş olduklarının yolu. Şimdi hatırlarsanız biz demiştik ki İbn Kesir'in mukaddimesini anlatırken Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmenin yolları vardır ve bu yolların içerisinde en üst mertebe Kur'an'ın Kur'an'la tefsir edilmesidir. Allah'ın şöyle zikretmiş olduğu bir ayetin başka bir ayet-i kerimeyi tefsir etmesidir. İşte bu kendisine nimet verilenler nedir diye sorduğumuzda insanın aklına çok şey gelebilir. Fakat Allah bunu Nisa suresi 69 ve 70. ayet-i kerimelerde Allah azze ve celle buradan ne kastedildiğini ifade etmiştir. وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendisine nimet verdiği nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler. Ve onlar ne güzel arkadaştırlar. ذَٰلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللّٰهِ. Bu Allah'tan bir fazilettir. وَكَفَى بِاللّٰهِ عَلِيمًا. Bilen olarak Allah azze ve celle yeter. Bu ayet-i kerime niye iniyor? Yerinde daha tafsilatlı anlatacağımız üzere sahabelerden bir tanesi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor, diyor ki ey Allah Resulü, biz seni görmediğimiz zaman, senden uzak kaldığımız zaman üzülüyoruz. Ben düşündüm ki yarın kıyamet gününde senin merteben çok yüksek olacak. Sen Allah'ın peygamberleriyle beraber cennetin en yüksek tabakalarında yaşayacaksın. Biz ise cennete girsek bile mertebemiz düşük olacağından dolayı seni göremeyeceğiz. Adamın dert ettiği şeye bakın kendisine. İşte kardeşler, sürekli söylemiş olduğumuz bir şey var ya, insanın Allah katındaki değeri insanın derdiyle alakalıdır. Bu insanları sabikun yapan, bu insanları evvelun yapan, bu insanları toplumlara örnek yapan, bu insanları daha dünyadayken Allah sizden razı oldu, siz de onlar da Allah'tan razı olduğu müjdesine nail kılan şey nedir? Bu adamların derdidir, derdi. Herkesin oturup her Müslümanın kendi dertlerini bir kontrol etmesi lazım. Ben neyi dert ediyorum kendime? Kalbimde dert nedir? Sıkıntı nedir? Neye üzülüyorum? Ne benim kalbimi çepeçevre kuşatıyor? Diye oturup insanın düşünmesi gerekiyor. Adamın derdine bakar mısınız?
Adam diyor ki ey Allah'ın Resulü, biz seni dünyadayken görüyoruz ama ahirete geldiğimiz zaman cennete girsek bile seninle bizim mertebelerimizin arasında fark olacak diyor. Nasıl yapacağız? Bu beni çok üzüyor diyor. Allah Azze ve Celle de ayet-i kerime indirip bu Müslümanın kalbindeki sıkıntıyı gideriyor. Bakın samimiyet, belki çok sıradan, çok kendi halinde bir Müslüman, fakat o kalbindeki samimi derdinden ötürü Allah semadan onun o sıkıntısını gidermek için Kur'an indiriyor ve kıyamet gününe kadar da bu ayet-i kerimeler Kur'an olarak tilavet edilecek. Ne diyor Allah Azze ve Celle? Allah'a ve Resulüne itaat edenler Allah'ın kendine nimet verdikleri nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraberler. Onlar ne güzel arkadaştır. Yani Allah Azze ve Celle diyor ey Müslüman üzülme. Sen Allah'a ve Resulüne itaat ettiğin için kıyamet gününde sen bu ayette zikredilen ve Allah'ın kendilerine nimet vermiş olduklarıyla beraber olacaksın. ذَٰلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللّٰهِ. Bu Allah'tan bir fazilettir. وَكَفَى بِاللّٰهِ عَلِيمًا Ve alim olarak, bilici olarak, bilen olarak Allah yeter. Demek ki bu ayette kastedilen kimlerdir? Nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Bu dört şeydir. Bu dört mertebedir. Biz Allah'tan herhangi bir yol istemiyoruz. Tabi bu hemen insanın zihninde kardeşler bir şey canlandırması gerekiyor. Yani bu dua bile insanı bir şeye irşad ediyor. O da nedir? Sırat-ı müstakim örneksiz olmaz. Sırat-ı müstakim örneksiz olmaz. Örneği olmayan sırat-ı müstakim üzere olamaz. Diyeceksiniz hocam ne alaka? Alaka şu. Dikkat ederseniz biz Allah'a Allah'ım bizi dosdoğru yola hidayet et diyoruz. Ama bununla yetinmiyoruz. Kendisine nimet verdiklerinin yoluna. Aklı yerinde olan her insanın ilk aklına gelecek olan şey nedir peki? Kendisine nimet verilen bu adamlar kimdir acaba? Kimlerdir bunlar? Neyi kastediyor burada Allah? Fatiha'nın mukaddimesinde görmüş olduğu bu ve aklına takılan soruyu Kur'an içerisinde okuduğunda neyi görecek? Nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Yani Allah Azze ve Celle diyor eğer sırat-ı müstakim üzere olmak istiyorsanız sizden önce yaşamış ve Allah'ın kendilerini nebi, sıddık, şehit ve salih kabul etmiş olduğu insanlara bakın. Dikkatli bir şekilde bakın. Onları kendinize örnek alın ve onların yaşadığı gibi yaşayın. Niye? Çünkü onların yaptıkları Allah tarafından kabul edilmişse, eğer Allah onları bu rütbeyle, bu mertebeyle anmışsa, mesela sen Hz. Ebubekir'i kendine örnek alsan, örnek veriyorum. Şimdi senin önünde iki seçenek var diyelim. Bir, kendi döneminde yaşayan birini kendine örnek almak istiyorsun mesela. Bir de bir tarafta Ebu Bekir radıyallahu anh var, onu örnek almak istiyorsun. Şimdi senin döneminde yaşayan adamın bir defa yaptıklarının Allah katında kabul olup olmadığına dair senin elinde bir belge yok.
Yani bu yaptığı doğru mudur, yanlış mıdır, tam Allah onun o halinden razı mıdır, değil midir? Sen bundan emin değilsin. Ta kıyamet kopacak, Allah'ın ona muamelesinden sen bunu anlayacaksın. Ama Ebu Bekir radıyallahu anh'ı taklit etsen, onu kendine örnek alsan, Allah subhanahu ve teala ondan razı olmuş, o da Allah'tan razı olmuştur. Resulü ondan razı olmuş ve hiç kimsenin arkadaşlığı ve malı Ebu Bekir'in bana fayda verdiği kadar fayda vermemiştir demiş. O da Resulünden razı olmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse biri garantidir, biri ise garanti garanti değildir. Sen ne yapacaksın? Sıddıklığı, şehitliği, salihliği ve nebiliği Allah tarafından kabul ve ikrar edilmiş olanları örnek alacaksın. Zaten bunları kendine örnek aldığında ekstra bir şey yapmana gerek yok. Zaten onlar istikamet üzere oldukları için sen de otomatikmen istikamet üzere olan bir kul olmuş olacaksın. Evet, bu yol örneksiz olmaz. Bu din öyle bir dindir ki örneksiz olmaz. Bu dini felsefeden, teoriden, cedelden ve mantıktan ayıran şey nedir? Bu dinin örneklik boyutudur. Bu din sadece belli fikirlerin tartışmaya açıldığı, belli konuların konuşulduğu, belli teorilerin masaya yatırıldığı, herkesin kendi düşüncesini söylediği bir din değildir. Bu din kalplerde yer eden, zihinlerde fikir olarak, akide olaraktan bulunan ve insanların ameline yansıyan, insanların ameliyle kalplerinde ve zihinlerinde olanı doğruladıkları bir dindir. Öyleyse kardeşler ne yapacağız? Kendisine nimet verilenleri doğru tanıyacağız ve kendisine nimet verilenleri kendimize örnek olarak alacağız. Çünkü niye bunu söylüyorum? Biliyorsunuz İslam'da mücerret dua yeterli değildir. Mücerret dua yeterli değildir. Dua söz olarak insanın ağzından çıktığı gibi fiil olarak da insanın amellerinden çıktı mı bu Allah katında duadır, Allah katında kulluktur ve Allah Azze ve Celle bunu dua kabul edip buna icabet eder. Ama hiçbir şey ortaya koymadan insanın mücerret olarak Allah'tan istemesi bu dua değildir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedik, değil mi? İnsanları dört sınıfa ayırdık. İnsanları dört sınıfa ayırdık. Allah'a kulluk ve Allah'tan yardım isteme konusunda. Bir, Allah'a güzel kulluk eden ama Allah'tan yardım istemeyenler. Dedi ki bunlar genelde ilim adamı olanlar, gönül adamı olmayanlardır. Bunların amelleri ya kesilir, ya acziyet vardır, ya amelleri gözlerinde büyür ve boşa gider. İki, Allah'tan yardım isteyen ama kulluk etmeyen. Yani sürekli Allah'tan yardım istiyor, acziyetinin farkında ama hiçbir adım atmıyor. Bu da olmaz. Üç, ikisini birden terk edenler. Bunlar dedik zaten sapık insanlar içerisinde en şerli kısımdır. Dört, Allah'a ibadetini ortaya koyduğu gibi yaptığı her ibadette Rabbinden yardım isteyen, ona olan ihtiyacının farkında olan insanlar. İşte dua da böyle bir şeydir kardeşler. Zaten bu bahsetmiş olduğumuz işte fiili ve kavli duanın bir araya gelmesidir. Onun için biz Allah'tan hidayet istiyoruz ama ve Allah bize hidayeti istettiriyor en az günde 17 defa ama aslında burada bir irşat da var. Böyle olun, böyle yapın, bunun için çabalayın diye Rabbimiz bize aynı zamanda yol göstermiş oluyor.